في آسيا، في أفريقيا.
Libya lideri Muammer Kaddafi'nin dün akşam televizyonlardan halka hitabının etkileri ikiye bölünen Libya'da birbirinden farklı yorumlandı.
من العواصف وهي تجتاح المدى.
Kaddafi'nin sonuna kadar savaşacakları ve intikam alacaklarını söylediği konuşması Trabluslularda memnuniyetle karşılandı.
طلعت أمس
Kaddafi dün gece Babül Azize'ye geldi ve bize korkmamamız gerektiğini söyledi. Liderimize gelince o yalnızca hükümet başkanı değil, bizim ve devrimimizin lideridir.
إنسان منتخبينه ولا كذا، هذا إنسان قائد، قصدي قائد ثورة.
Trablus'tan ayrılıp yönümüzü doğuya çeviriyoruz. İsyancıların bulunduğu bölgelerde Kaddafi'nin dünkü demecinin büyük tepki çektiğini görüyoruz.
القذافي يخطب على شاشة بلاد ولا خسارة يعني الشاشة.
Kaddafi ekrana çıktığında televizyonu parçalamak istiyorum.
فالموضوع
Gençlerin çoğu Libya Devlet Televizyonunu eğlenmek için izliyor.
يتفرج يعني حتى ممكن يضحك يعني فكاهة يعني فقط لا غير.
Çok komik. Ülkenin bir tarafı Kaddafi'yi devrimin lideri, diğer tarafı ise fakirliğin ve yoksulluğun mimarı olarak görüyor. Lideri görmeye bile tahammülü olmayan insanlar televizyonu kapatmayı tercih ediyor.